Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Biz şu an alışverişe çıktık. Babamızın doğum günü bugün. Bu kalpler kime? Babaya mı gidiyor? Evet. Babamıza hediye alacağız. Babamızın doğum gününü gecikti birazcık. Çünkü benim annem evdeydi. Irak'a geldi, Erbil'e. O burada olduğu için o kargaşada gideceği günde doğum günü olduğu için o kargaşada yapamadık. Ama şimdi biz ne yapalım dedik. Bugün cumartesi, çocuklarım da tatil. Ve bu da hediyemiz. Dur oğlum bir dakika. Bu da hediyemiz. Parfüm aldık ona. Evet Ateş yap şimdi, sen de yap. Sen de yap. Evet, babaya kalp gönderiyoruz. Evet, şimdi pastamızı alacağız. Süslerimizi alacağız. Bakalım ne yapacağız, tam karar vermedik ama şu an için parfüm hediyemizi aldık.
Yeter be. Bak, sürpriz var.
Sürpriz var. Evet, sürpriz hediyemiz var. Evet çocuklarım, nereye geldik? Babamıza geldik değil mi?
Evet.
Niye? Doğum günümüzü kutlayacağız.
Evet.
Ne aldın sen Toprak?
Doğum günü.
Pasta.
Evet, pasta.
<laughs> Sen? Mumları mı aldın sen de? Mumlar var onda. Nehir, sende ne var? Sürpriz hediye.
Evet.
Tamam. Şimdi gelsin asansör, gideceğiz yukarıya doğru.
Evet.
Babamızın haberi yok. Babamıza sürpriz yapacağız. Evet, hadi binebilirsiniz. Asansöre biniyoruz şimdi.
Hadi saklan, saklan, saklan.
Nereye saklanıyorsunuz? Sürpriz yapacağız. Sessiz sessiz. Şuraya gelelim. Şurada pastayı yakalım. Şşş, sessiz. Bunun üstünde yakacağız. Pastayı bunun üstünde yakacağız, tamam mı? Getir. Pastamızı yaktık. Şimdi gidiyoruz. Ama sön. Yavaş yavaş.
Baba. Bak.
Sürpriz! Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday to you. Biz gelene kadar mumun bir tanesi kaldı. Hepsi söndü. Doğum günü kutlu olsun hayatım. Aa. <laughs> Güzel doğum günü sürprizi yaptık. Üf yap babası. Dilek tut. Her şeyimiz dağıldı ama paketimizin kuşağı da çözüldü.
Aç, aç.
Biz organize ettik de o yüzden.
Aç.
Babana ver. Bana niye veriyorsun? Babana.
Baba.
<laughs> Doğum günü kutlu olsun hayatım. Evet arkadaşlar, pastamız Toprak sayesinde biraz cacık oldu. Neden? Çünkü böyle devirdi. Başına getirmediğini bırakmadı, değil mi Toprak?
Evet, pastamız bu şekilde. Şimdi yiyeceğiz hep birlikte.